Gerçekleşti. İnceleyeceğiz. Görmüşsünüzdür zaten, Instagram'da çok yayınlandı. Bakın şimdi şurada bir fotoğraf alalım. Bir yaya yürüyor. Buket olmaması
Şimdi burada kendim yorumlayacağım. Burada yayanın yaptığı da yanlış mı? Yoksa sadece motorcunun yaptığı mı yanlış? Bence motorcunun yaptığı zaten yanlış ama yayanın yaptığı da yanlış mı?
gereken yerde arabalar duruyor ve gece. Bunların hepsi dezavantaj.
Yaya da yanlış değil mi?
Burada Buket planını adamın yürümesine, arabasının durmasına bağlamış. Bunlardaki bir değişkenlik bütün planı bozuyor çünkü B planı yok Buket'in elinde. Oysa ki olması gerekiyor. Araba sağa gelebilir, adam sola gidebilir, adam geri dönebilir. Nitekim öyle oluyor ve e, Buket ne yazık ki adama çarpıyor, sonra arabaya değiyor büyük ihtimal ve düşüyor. Asıl trajedi şimdi e, araba Buket'in üstünde.
Ezildi mi?
Yani bu kötü bir durum. Bu sebep olan yaya ise burada. Ne oluyor kardeşim bize? Yani bir nasılsın? Ya ne oldu? Bak arkadan gelen motorcu koşturuyor ve arabayı e, Buket'in arabanın altından çıkarmaya çalışıyor.
Abi harbi bir yardım etsene abi ya.
Olması gerekeni yapıyor.
Abim bir yardım etsene reis. Niye harbi izliyor?
Sebep olana bakın, sağda durana bakın ya. Ne olduk biz kardeşim böyle? İnsanlık da mı kalmadı? Bak yürüyor gidiyor Allah aşkına.
Harbiden ya. Gidiyor.
Yürüyor gidiyor. Kaza olsun olmasın, şöyle olsun böyle olsun. Bu düzelmez. Ben Türkiye'deki bütün kazaları düzeltirim ama insanlığı düzeltemem ki. Burada bir insanlık suçu var.
Harbi insanlık suçu lan.
Kızcağız arabanın altında yerde yatıyor. Ona sebep olan adam yürüyor gidiyor ya.
Kaçıyor gidiyor lan adam.
Umru değil yani. Arkadaşlar bu neye sığıyor? İnsanlığa sığmıyor da siz söyleyin bana. Buket geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun Buket Hanım.
Devam edelim Hamza'yla. Gündüz videosu. Hamza kırmızı yanıp sönen ışıkta durarak geçiyor. Burada
Abi şu yanıp sönüyorsa gerçekten yanıp sönen ışıksa yanıp sönen ışıklardan nefret ediyorum. Hiç geçmek istemiyorum. Geceleri falan da ışıklar yanıyor sönüyor ya. E beni en çok tedirgin eden şey o ya.
dur levhası var. Işık kırmızı yanıp sönüyor zaten. Yine Hamza sağdan araba geldiği için dururken arkadan taksici Hamza'ya patlatıyor.
Oo. Taksici ne yaptın kral ya?
Şimdi dursan kabahat, durmasan kabahat falan diyorsunuz ya bazen.
Harbi ne yaptın ya?
Doğru. Arkayı kollamadan durmayın ya da işte çekilin durun falan. Hamza ne yapsın burada çocuk? Kırmızı yanıp sönüyor. Yani bu ne demek?
Durman lazım zaten. Bir sağına soluna öncelik sende değil demek.
Duracaksın, bakacaksın, sonra geçeceksin demek. Sarı yanıp sönüyorsa yavaşlayarak temkinli geçeceksin demek. Ama kırmızı yanıp sönüyorsa dur, bak, geç.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Anlamı bu. Ama sizin için başka anlamları var mı bilmiyorum tabii.
Evet evet gördük olayı, konuştuk hakkında da ya.
Neyse amcacım da geliyor. Sende bir şey var mı? Üzülmüş tabii.
Sağa bakıyorum diyor.
<laughs> La önüne niye bakmıyor?
E, önüne bakmıyor işte. Geçen haftaki ders konusu aslında.
Geçen haftaki derste yanlış hatırlamıyorsam çıkarken yanına yaklaşmak mı? Öyle bir muhabbet vardı değil mi? Dersleri takip ediyoruz.
Müslüm'le sürelim. Skuterıyla Müslüm bütün aralara derelere giriyor.
Yaya çıkacak, yaya çıkacak.
Bak tıkanmış zaten kavşaktaki trafik.
Çıkmadı.
Ama bir yer açık. Bir yer açık. Bak şimdi. Seyredelim. Bak şimdi Müslüm buradan geçiyor. Dur levhası var.
Tehlikeli baba. Bura Türkiye arkadaşlar. Bura Türkiye bakın. Ne zamandır izliyoruz. Ne zamandır izliyoruz. Burası Türkiye. Anladın mı? Zafer abim her zaman söylüyor abi burada temkinli olacaksın. Bir de motor sürüyorsunuz. Allah korumuş.
Yani yol üstünlüğü varsa eğer geçiş soldan gelende. Peki burada bir boşluk varsa arkadaşlar bakın iki arabanın arası boş. Kamera solu göstermiyor ama Müslüm sola dönüp bakabilir. E oradan araba çıkabilir. Çıkar mı? Çıkar.
Çıkar. Çıkar abim.
Burada Müslüm bir şey yapabilir mi? Artık şu saatten sonra mümkün değil.
Yapamaz bence ya.
Önlemimizi alalım.
Dikkatli olmak lazım.
Sait'le devam. Papapav. Bir de bakış.
Sait Bey biraz hızlı gidiyor gibi.
Sait giderken ellerini bıraktığı anda motor çırpıyor.
Burası...
Ellerini bıraktığı anda. Bu konuyu bakın şuraya koyuyoruz. İşlemiştik. İlgilenenler o videoyu seyretsin.
O bu şey oldu bir anda. Bir, bir tane edit gördüm bak böyle sürerken, tamam mı?
Da ellerini devam.
Burada mesela normal şarkı çalıyor. Ondan sonra birden şuraya geldiği zaman şey çalmaya başlıyor. Neydi o şarkının adı? Tıt tırı tı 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 tıt tırı tı tı. Neydi lan o? Onun adı neydi? Bir şey neydi lan o ya? Bak bir dakika. Bak size yapayım hemen anlayacaksınız. Hah. Bir de şey şarkısını söyleyin. I feeling lonely and I feel I feeling lonely and I feel that is Ne o? Cupid. Cupid. Oh my god. I'm typing it. Cupid. Tamam, fifty fifty.
Love, love.
Bak şimdi izle. Ya yapamadım, bir dakika dur. <laughs> Bir dakika yapamadım. Yapamadım. Çok zor bu edit yapmam şu an. Bir dakika yapıyorum. Yanlış müzik açtım, bir dakika.
Outside.
Bir dakika şimdi yaptım.
I'm feeling lonely.
Yapamadım oğlum, çok zor. Şu an bunu yapmam çok zor. Bir dakika.
I'm feeling lonely.
그 말이 끝되고
Ben yapmıyorum. Edit falan yapmıyorum. Ben edit falan yapmıyorum. Ama anladınız siz. Edit'i anladınız siz.
Ellerini bıraktığı anda, bu konuyu bakın şuraya koyuyoruz, işlemiştik. İlgilenenler o videoyu seyretsinler. Önemli bir video çünkü sebepleri ve önlem yolları var orada.
Abi sen sal. Evet evet. Tamam biz yapmış gibi davranalım.
Ee, önemli bir video. İzlemediyseniz lütfen izleyin.
Bir T L'lik edit oldu abi. <laughs>
Şimdi dönelim videomuza. Bak burada gidiyor. Şimdi burada bir atar bakışı var. <laughs> Bunu ben de bazen yapıyorum. Yapmayın. Ben arabasını geliyor.
Evet bak harbi atar bakış dediği var mı?
O şey bakıyor. Ne işin var solda bakışı o.
Sağa gitsene kardeşim.
Böyle bir de sinir katsayınızı da durduk yere yükseltiyorsunuz.
Yolu niye tıkıyorsunuz amına koyayım?
E geçmişsin sağdan. Yürü işte, atarlanma adama. Burada yüz on üç kilometre bölü saat.
Herkes yapıyor orada.
Şehir içi gibi değil mi etraf? Fazla mı?
Bir şey fazla.
Fazla. E peki burada niye elini bırakıyorsun Saitçiğim? Niye bırakıyorsun elini ya? Allah bak yakalamaya çalışıyor.
Sait Bey valla
Görüyor musun? Yani çok zor bir şeydir bu.
sen eski editörsün abi, eyvallah.
Neyse ki tutmadığı için düşmüyor Allah'tan. Yavaş da biraz sürer.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Abi efendim Furkan.
Ercüment'le hava kararırken sürüyoruz. Kırmızı ışık. Sağda bir tane elektrikli
Martı mı o? Martılar çok tehlikeli bak. Çoluk çocuk martıyı alıyor yoldan sürüyorlar ha.
scooter gidiyor. E-scooter mu diyeceğiz bunlara? E-scooter. Kırmızıda geçiyor kız.
Ne yapıyorsun ya sen?
Scooter'ı kullanan. E canım sağa dönecektir. Hadi küçücük alet geçsin diyebilirsiniz belki.
Abi efendim kardeşim.
Ben demem de belki siz dersiniz. Orada yeşil oldu. Ercümentleri de şimdi yeşil yandı. Onlar da hareket et, güruh halinde hareket ediyorlar. Şimdi o e-scooter'ı kullanan kıza bakalım. Bak, bak Allah aşkına bak. Bak. Kızım ne yapıyorsun?
I feeling lonely. O şu an onun kulaklığı takmış öyle gidiyor.
E Ercüment haklı, ölürsün diyor.
Harbiden ölürsün ya.
Vallahi haklı.
Gerçekten ölürsün ya.
Ercüment'in yanından hızlı bir araba gelse ne olacak? Gelmez mi? Ne olacak o zaman?
Gelir.
Lütfen yapmayın ya.
Allah korusun. Bu arada harbiden izleyen genç kardeşlerim, şunları alıp etrafta dolaşmayın. Harbiden dolaşmayın. Kaldırımdan falan sürün ya. Sürülmez abi ya yolda.
Cem Demir. Şimdi Cem kırmızı ışıkta kalkıyor. Sağa doğru dönüyor. Mersin burası.
Mersin.
Geniş bir cadde.
Mersin şey müzenin ora buraya. Ne müzesiydi? Arkeoloji müzesi değil mi burası? Mersinliler bilir.
İlerliyor. Orada caminin yanından sola dönecek.
Aynen abi, eyvallah kardeşim.
Sinyalini veriyor. Orada da bir sağda araba var. Yavaşlıyor Cem çok akıllıca. Araba çıkıyor.
Kaza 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 çarpıyordu ha.
Öbür araba geliyor. Ah, bir durumlar bir durumlar. Ortalık yerde bak, durduk yerde. Bak işte olaylar devam ediyor.
Cem Bey öngörmüş bu arada.
Mersin. Şimdi tabii ki bakacağız bu videoya. Bak şimdi. Cem Demir geldi. Sağda araba bekliyor. Cem onu sola döneceği için yavaşlıyor. Çok akıllıca bir hareket.
Öngörmüş. Harbi öngörmüş.
Güveniyor olaya ama diğer araba yavaşlamıyor. Hadi soru. Geçiş hakkı kimin? Geçiş
Geçiş hakkı abicim Zafer abi senden az eğitimleri doğru düşündüysem, doğru aldıysam geçiş hakkı bir numaranın.
önceliği. bir, iki, üç. Yani karşıdan gelenin mi? Sağdan çıkanın mı? Yoksa Cem Demir'in mi?
Ha öncelikle Cem Demir'in, sonra birin, yani bu ikilinin ikilinin o, şu an hakkı yok.
Soruyu soracağım size.
Ha Cem Demir ama Cem Bey sola döneceği için bir numara.
Hangisi? Bu konuda bilir kişiler belki yazıp diyebilir. Gittim Google Maps'ten yeri buldum. Mersin Müzesi'nin yanı çünkü. Sokak bu. Gri arabanın çıktığı. Karşıdan gelen bu.
Meriş'in ora buraya.
Cem'in döneceği de burası. Vallahi çok bilinmeyen bir denklem. bin üç yüz on dört sokak bak, cadde demiyor.
Sokak. Anlamadınız da söyle, anlarsınız sonra.
Bak Şile. Bak bak. Helal be. Bak. Koçum. Orası Işık Üniversitesi'nin altındaki helal be. Bak. Bak Şile. Bak bak. Helal be. Bak. Koçum. Orası Işık Üniversitesi'nin altındaki sol viraj, yukarı doğru çıkan viraj.
Çok tehlikeli ya.
Çok da güzel bir virajdır. E bu arkadaş şimdi bak virajda şöyle bak desem bakmaz. Yemin ediyorum bak virajda baktığın yere gidersin. Kafanı çevir desen çevirmez. Burada nasıl bakıyor ona? Ondan sonra bakıyor önünde bir kamyonet, bir fren koyuyor. Halbuki niye fren yapıyorsun? Önün bomboş. Çevir kafayı, yürü git ileri doğru sevgili dostum.
Kontrolüne güvenemedi herhalde.
Niye fren yapıyorsun orada? Fren ne yapıyor? Motoru dikleştiriyor. Ön fren çünkü. Dikleştiriyor motoru, şimdi göreceksiniz. E bunun etkisini biliyoruz. Ön fren motoru dikleştirir. Burada dezavantaj biraz sonra avantaja
Burada işte çok profesyonel olacaksın. Yanı vermeye bir başlayacağım motorla. Pap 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 pap.
dönüşüyor aslında. Çünkü e,
Yapar değil mi motorla ya? Çok profesyonel biri olsa.
o fren motoru dikleştirmesiyle birlikte arkadaşımızı kamyonetin sağına doğru atıyor. Burada bilinçli yapılmış çok bir şey yok. Bilinçli yapılacak olsa soldan, dümdüz yoldan gidilirdi yani. Bak bizim mahalledesiniz çocuklar, ayağınızı denk alın.
Aynen abi tam.
Vallahi yakalarım oralarda sizi. Yakalamışlığım da var. Bilen bilir.
Zafer abim ya efsane.
Burak'la sürelim. Öndeki skuterciye bakalım. Bak şimdi gidiyor.
Gidiyor.
Olmaması gereken yer. O ticariye kornalar. Çat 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 çekilsene.
Aa korna basıyor.
Çünkü o çekilecek. Skutercinin hakkı ya buradan yürümek.
Allah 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 Allah.
Kornayı duyuyor musunuz?
Nasıl basıyor lan?
Sürekli bir korna.
Kavga çıkar ha.
Neyse adamcağız biraz çekiliyor.
Oo aynasına da vurdu lan adamın.
Bu sefer aynasına vuruyor. Bu sefer de ticari ona korna çalıyor. Ya aynasına niye vuruyorsun adamın? Adam çekilmek zorunda mı sana? Ne biçim insansınız siz ya?
Adam gidiyor, solunda otobüs var. Ayrıca hiç çekilmek zorunda değil. Burak burada bizi gururlandıran hareketi yapıyor, aynasını düzeltiyor.
<laughs> Alt yazıda nereye gitti yazıyor ama bak iyi dinleyin.
Burak burada bizi gururlandıran hareketi yapıyor, aynasını düzeltiyor.
Burası çocuğu.
Hadi bakalım, sürelim şimdi. Güzel çizgi, bak güvenlik balonu sonra sola çıkıyor arkadaşımız görüşü arttırmak için. Görüyor karşıdaki arabaları. Çok güzel. Selektör falan
Oo, pestili çıkar ha.
için görüyor karşıdaki arabaları. Çok güzel. Selektör
Ben size bir şey diyeyim mi? Allah korusun, hayal bile edemiyorum.
falan
Bu adam şimdi cinayete teşebbüsten falan yargılanması lazım bu adamın ya.
arttırmak için görüyor karşıdaki arabaları. Çok güzel. Selektör falan pim diye yanından geçen bir araba gördünüz mü? Pim. Şimdi bak burada selektör yapıyor. Yani ben geliyorum. Çıkma diyor bu kamyonete. Çıkma diyor. Ama yani dinliyor mu? Koca, koca kamyonet.
Bildiğin şey lan bu.
Yani dinlemiyor işte ne yazık ki.
Offroad arabası bir de yani.
Bak bu durumda bırakıyor. <laughs> Ve Artçı'nın konuşması çok hoş, dinleyelim.
Zafer Hoca'ya video çıktı.
Ya aman bana video çıkmasın, ben kanalı kapatayım, siz bunları yaşamayın.
Allah korusun harbiden.
Çağlar arabasından e, çekmiş, yollamış video. Şimdi öndeki arkadaşımız
Önüne önüne bak bak bu önüne bakmayıp çarpacak gibi duruyor. Bir sağa sola çok bakıyor bu motorcu.
orada yayalara yol verirken stop ettiriyor motoru. Olabilir, gayet doğal bir şey. O ay kickstart tak çalıştırıyor onunla da sağa dön, doğru dönecek. Ama karşıdan gelen motorcuyla çarpışıyor. Ya burası tek yön. Bak o şu skuterci var ya, tersten geliyor ve terse devam ediyor.
Hiç umurunda değil la milletin.
Arkadaşlar yapmasanıza bak lütfen, bak motorcu arkadaşına zarar verecektin ya. Tek yön.
Onlar aynı aynı yerde çalışıyor bile olabilir ya.
Hadi dikkat yapalım bakalım. Şimdi Metin'e sürüyoruz. Metin sağ olsun çok video gönderiyor bize. Kendisi de bu. Ve döndük. Bakın bir tünele giriyoruz. Tünele girerken son derece yavaşlamalısınız.
Abi hatırlıyor musunuz bir tane tırcı tünele giriyor. Çok kötü bir olay ya. Adam tünele bir giriyor, düğün için durmuşlar. Bilmeyenler için. Düğün konvoyu durmuş abi, orada dans ediyorlarmış tünelin içinde. Adam duramıyor, hepsine çarpıyor.
Çünkü tünel içi karanlık. Karanlıkta yeteri kadar göremeyebilirsiniz. Canım neyi göreceğiz derseniz hemen söyleyeyim. Bakın buradaki köpekleri, bir tane sağda, iki tane solda köpek var.
Lobut mu o? Aa köpekmiş. Lobut sandım.
Tünelin girişinde olsa bunlar ve böyle ortada yatıyor olsa görebilir misiniz? Asla göremezsiniz. Aman diyeyim.
Evet evet. Ee, olayı duyduk arkadaşlar. Kavga olayını biliyoruz. İzledik.
Yani tünele girerken lütfen çok yavaş. Tünelde bababap yapmayın yani.
Tam Zafer Hoca'ya göndermelik.
Ne oluyor?
Kollarda bir şey yok. Arada çocuk var, kadının önünde.
Ha cıbıl cıbıl.
Bak bir de kaldırırken yardıracaksın hareketler.
Ben bir şey söylemedim. Kendisi anlatmış. <laughs> Şimdi dayıya geldik. Dayı da bak buradan gidiyor. Dayı gitmesene şuradan ya. Bak gitmesene şuradan. Hı, tamam çıktı, gitmeyecek artık derken bu sefer de kamyonetin adı. E, biliyorsun Türk şoförü sağa
Aa, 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 aa.
Anlamı satayım.
dönerken sağa yanaşır, sola dönerken sola yanaşır.
Nereden dönüyor? Böyle dönmen gerekiyor. Nereden dönüyor? Senin direksiyon kabiliyeti.
E, bilmiyorum.
<laughs>
E şimdi hala bak inatla gidiyorsun dayı. Sendeki bu sinir de bak bir gün başına belaya sokacaksın ha. Ben söyleyeyim.
Utandık. Ne oldu bakalım?
Utan, biz utanıyoruz yani. Seyrederken utanıyoruz motor. Onlar hiç utanmıyor. Biz motorcu olduğumuz, bak bak kaldırımdan geleni sağda görüyor musun? Evet Burak gidiyor, trafik sıkışık falan. Ama sen kaldırımdan gelene bak aynada.
Aa, hala geliyor lan.
Burak'la aynı süratte
Ne oldu lan? Ne E L R'si?
utan.
<laughs> Şimdi gördüm lan.
Biz utanıyoruz yani.
Ay Tuğkan abime bak lan.
Seyrederken utanıyoruz motor. Onlar hiç utanmıyor.
Yeni makina.
Biz motorcu olduğumuz, bak bak kaldırımdan geleni sağda görüyor musun? Evet Burak gidiyor, trafik sıkışık falan. Ama sen kaldırımdan gelene bak aynada. Burak'la aynı süratte utanmadan geliyor oradan adam ya.
Harbi kaldırımdan gidiyor lan adam.
E boş kaldırım bak gazladı Burak'a da geçti. Boş falan değil kaldırım. Boş değil. İnsanlar yürüyor.
Şu ekranı silesim geldi ya şöyle.
Yayalar yürüyor. Bak. Bak. İtekle yayaları oğlum, itekle. Senin hakkın çünkü. Orası babanın yolu çünkü.
Ama yani harbiden çok yanlış. Koray'a da benzi... Koray?
İtekle yayaları oğlum, itekle. Senin hakkın çünkü. Orası babanın yolu çünkü.
Plakasına bir bakacağım. Plaka kapalı. Vallahi Koray'a da benziyor ya.
İtekle, korna çal. Tabii en doğal hakkın oradan gitmek ya.
Yok lan, Koray öyle bir şey yapmaz.
Ya hakikaten şunu soruyorum size. Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Devam edelim. M F Ö. <laughs> Baş harflerinin kısaltılmışı o. Sağa dönüyoruz. Yavaşlaması gerekir, durup dönmesi gerekir falan ama konu o değil. Bak arkadan bir şey gelecek şimdi. Aynadan böyle hafif hafif onu kesiyor aslında.
Ne geliyor?
Ve geldi mi? Geldi. Bu. Bu ne bu? Şimdi bak buradan geç tamam yavaş. Açıktan geçsene kardeşim.
Biraz sağdan geçsene harbi ya.
Neyin havası bu? Kime neyi ispatlıyorsun?
Şey oyunlarda puan topluyorlar ya dibinden geçince.
Kardeşlik, iki teker motorcu selamı.
Ne beklenir? Oo.
Hazır mıyız ne beklenirlere? Şimdi Bayram kırmızıda bekliyor. Yeşil yandı. Hareket etti.
Ankara mı burası?
Durdurdum. Tatam tatam. Ne
Ne beklenir? Son sürat. Susma hadi konuş. Müzik son ses, bir tane araba çiu diye geçiyor.
beklenir? Sağdan, soldan, karşıdan, önden, arkadan, yukarıdan, aşağıdan. Ne beklenir? Tabii ki kırmızı ışıkta durmamış bir araba beklenir.
Ne çıkabilir? Angut çıkabilir işte böyle.
Yani lütfen bekleyin ya. Lütfen bekleyin bunları. Geliyorlar çünkü. Mikail tır, bu da tır, öndeki de tır. Mikail çekti, durdurdum. Sordum ne beklenir?
Zafer abi öyle bir bakıyorsun ki her şeyi bekleyebilirim şu anda. Ne beklenir? Domuz sürüsü karşıya geçer.
Tır da o kadar yüksek değil mi ya? Kullanması çok zevkli. Öndeki tırdan kaplama. Bak Allah aşkına sen motorla giderken şu önüne düşsen ne
Oğlum ben geçen İstanbul'dan dönerken size story atmıştım ya. Tır yolda giderken artık ne oldu ediyor. Yanında Allah'tan kimse yokmuş. Adam cam mı ne taşıyormuş tırda. Kardeş yolun, tırın arka dorse zaten patlamış olduğu gibi yolun her yeri var ya full cam. Hani o bir arabanın üstüne üstüne gelse onlar var ya. Çok sıkıntı. Motorcu falan olsa Allah korusun.
Öndeki tırdan kaplama. Bak Allah aşkına sen motorla giderken şu önüne düşsen ne yapacaksın?
Kaplama mı o? Bir sarsa var ya Allah korusun.
He? O yüzden kıvırmaca tekniğini iyi öğrenmeniz lazım. Mustafa ile şehir içinde sürüyoruz. Ne beklenir diyeceğim şimdi. Dur dur.
Bisikletli çocuğun laps diye sola dönmesi.
Hadi bakalım dikkatli misiniz görelim. Ne beklenir burada?
Bisikletli çocuk sola doğru bakıyor. Bir sola dönecek gibi o çocuk.
Bak sustum da. Heyecan. Çocuk varsa her şey beklenir. Arkadaşlar çocuk varsa her şeyi bekleyin lütfen.
Her şey beklenir. Çok temkinli olmak lazım. Dersimizi alalım.
Geldik dersimize. Yine Metin'in videosu. Şile yolu burası. Yine bizim orası.
Çile yolu güzel ya.
Güneş doğuyor. Yani sabahın çok erken saatleri ve bu aylar yani bahar aylarında dikkat edilmesi gereken şeyler var. Vizöre bakın. Vizör bir iki saniye içinde buğulandı. Gözlük var Metin'de, o da buğulanıyor. İkisi birden buğulanıyor. Metin üç şeritli yolda ne yapacağını bilemiyor. Yolun ortasında falan yolda duruyor.
Ha.
Görmediği için dengeyi de bozuyor.
Ee, Metin abi ne yapıyorsun?
Neyse düşmüyor.
Arkada biri yok değil mi?
Ama bakın üç şeritli yolun ortasında koskoca Şile otoyolu burası. Tekrar çalıştırıyor. Panik var. Şimdi vizörü açtığı için
Bunun için özel bir sprey falan mı sıkması gerekiyor vizöre? Zafer abi söyleyecek. Niye soruyorum ki?
gözlüklerle idareten bir görüş sağlıyor. Tam değil ama.
Bu sefer ya düşünsene, üç şeritli yol, göbekte kalmışsın, heyecan, panik, vitese takamıyor, şunu yapamıyor.
Harbi ya, çok tehlikeli bir şey bu arada.
Yani şu anda var ya, Metin'in nasıl terlediğini size anlatamam. Muhtemelen öyle yani. Çok terliyordur yani.
Metin abi zaten çok adrenalin salgılıyor şu an belli.
Neyse, yarım gözlük, yarım görüşle Metin sağlam bir yere gitmeye çalışıyor. Bunun olmaması için bu
Ha, direkt yapıştırma. Vizörün ortasında mı?
antifokları kullanmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ha.
Vizörün içine yerleştiriliyor. Her e, markanın kendi antifoku var. Bunu yerleştiriyorsunuz.
Antifog.
Ondan sonra bu tip sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Bu olmazsa, içeride ekstra bir parça olmazsa ne yazık ki özellikle hava değişiminin çok olduğu anlarda, yani bahar aylarında bu buğulanmayla çok
Bu önemliymiş bu arada. Ya iki yüzle giderken önünde araba varken arkasında araba varken olsa Allah korusun, Allah yaşatmasın. Motorcu arkadaşlar. Size bu ha. Zafer abi bak uyarıyor.
karşılaşırsınız. Çok tehlikelidir gerçekten, hiç hoş değildir yani.
Çok tehlikeli duruyor zaten.
O anda panik yapıp başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Kazaya da sebebiyet verebilir. Şimdi Metin sağlama aldı kendini, duruyor. Haliyle tabii gözlükleri de çıkaracak çünkü gözlükler de gidik yani. Bak bakıyor içine, gözlükler ne biçim bu oldu diye.
Metin abi üzülmüş gibi ama.
Şimdi o düşünüyor. Keşke şu gözlükleri takmasaydım.
<laughs>
Evet. Onlar eğer numaralı değilse, ki değil herhalde cebine koyduğuna göre. E güneş de arkada, sen batıya doğru gidiyorsun Metin, takma. Arkadaşlar kask alırken güneş vizörlüklü olanı alırsanız daha mutlu olursunuz. Çünkü güneş bir anda parlıyor, şu bu. Kaskınızda olsun güneş vizörü.
Ha, kask güneş şeyli o mantıklı ha.
Ekstra gözlük takmak iyi bir şey değil. Ha, numaralı gözlük, ona diyecek lafımız yok zaten.
Muhteşem, hoş geldin. Mehmet X Emre hoş geldiniz.
Ama ya işte güneşten korunayım falan, bunu yapmayın lütfen.
Yecan hoş geldiniz.
Bakın nasıl bir tehlike.
Aleykümselam kardeşim.
Neymiş efendim? Şimdi özellikle bahar aylarında kasklarımızın e, bu önleyici parçalarını çıkartmıyoruz.
Zenro'da hoş geldin.
Yazın belki çıkarabilirsiniz hani güneşten etkilenmesin diye, ama baharda ve kışın asla antifokları çıkartmıyoruz.
Bir tane daha ama bir Zafer abi.